Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Tanzimat Edebiyatı genel özelliklerinden bahsedeceğiz burada. Şimdi Tanzimat Edebiyatı dediğimiz zaman, şimdi tarihle bir bağdaştırma olayına gidebiliriz. Normal zaten, hani tarihte meydana gelen şeyler, e, insanı etkileyen her şey edebiyatın konusu haline geliyor zaten bir şekilde. Tanzimat Fermanı'nı hatırlıyorsunuzdur belki. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Tanzimat Fermanı ilan ediliyor. Şimdi bu fermanın ilan edilişi tarihle ilgili. İşte sosyal, siyasi, ekonomik, askeri, işte hukuk alanında birçok şeye etki eden bir fermandır bu. Ee, tabii ki edebiyat bu fermanla birlikte başlamış kabul edilmez. Onu unutmayın. Ne zaman başlıyor Tanzimat Edebiyatı? bin sekiz yüz altmış yılında çıkartılan Tercümanı Ahval gazetesi ile birlikte biz bu edebiyatın başlamasını kabul ediyoruz. Şinasi ve Agah Efendi tarafından çıkartılan, aynı zamanda ilk özel gazetemiz olan Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkmasıyla birlikte Tanzimat Edebiyatı'nın başlangıcı kabul edilir. Peki o aradaki döneme ne diyoruz? O yirmi bir yıllık döneme de edebiyatın hazırlık evresi dönemi diyoruz. Tamam. Şimdi bu dönemde şöyle genel olarak neler oldu? Şimdi en büyük değişim, yeni türler girdi edebiyatımıza. Daha önce kullanmadığımız, daha önce yazmadığımız şeyler. Roman, hikaye, tiyatro, eleştiri, makale gibi ve bu ve buna benzeyen farklı farklı türler edebiyatımıza girdi. Biz roman ve hikaye ihtiyacımızı daha öncesinde işte divan edebiyatında, halk hikaye, işte halk edebiyatında işte halk hikayeleriyle, mesnevilerle, destanlarla sağlıyorduk. Hani hiç roman ve hikayemiz yok bizim. Hani bu gerçekten yeni gelen türler. Ama tiyatro ve eleştiri daha öncesinde vardı bizde. Tiyatro dediğimiz şey burada batılı anlamda çağdaş tiyatro edebiyatımıza ilk defa girmiştir diyoruz. Çünkü e, bizim geleneksel Türk tiyatromuz var. En önemli farkı nedir çağdaş olandan? Bizimki tuluata dayanır. Yani doğaçlama olarak oynanır. Belli bir metne bağlı kalınmaz. Ha, bu şu demek değil. Sahneye çıkayım da aklıma ne gelirse söylerim. Değil. Belli bir planı, belli bir düzeni vardır. Kimin ne zaman sahneye çıkacağı bellidir. Ama oturup da bir metin ezberleyip sahneye çıkma yoktur. O çağdaş edebiyatın, yani burada meydana gelecek, buradaki tiyatroyu ilgilendirir. Yeni olarak edebiyatımıza geldi. E bizim geleneksel Türk tiyatrolarımız nelerdi? Bir hatırlayalım onu da. Karagöz, gölge oyunu. E, orta oyun, işte Kavuklu Pişekar. Zaten Karagöz'le Hacivat'ın e, insan hali diyebiliriz. Hani gerçi canlı insanlarla oynanmış hali diye düşünebilirsiniz. E, kurgular az çok birbirine benziyor çünkü. E, köy seyirlik oyunlarımız var ve meddah dediğimiz tek kişilik e, oyunumuz, hikaye anlatıcımız vardır. Yani bizim normalde zaten hani dört başlık altında toplanan geleneksel Türk tiyatromuz mevcut. Ama dediğimiz gibi burada çağdaş, batılı anlamda tiyatro, işte komedi, e, trajedi, dram olarak edebiyatımıza yansıyacak buradan itibaren. Eleştiri. E biz eleştirmeyi batıdan mı öğrendik? Yo. Biz zaten biliyoruz bu işi. E divan edebiyatında bunun bir adı var. E ne diyoruz? Hiciv, hicviye. E halk edebiyatında adı var. Nedir o? Taşlama. E divan edebiyatı dediğimiz zaman, yani divan edebiyatında hiciv dediğimiz zaman orada bir adam var orada. Yani tek kişi değil tabii ki ama yani en sevdiklerimden biri. Nefi. E, Sihamı kazası vardır Nefi'nin. Babasından padişaha kadar ki bu, ki bu padişah dördüncü Murat. dördüncü Murat zamanında yaşamış bir sanatçıdır Nefi. Ee, babasından padişaha kadar eleştirmediği insan yok. Dili belasına ölenlerden, idam edilenlerden biridir Nefi aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Ha, şunu belirteyim. Padişah tarafından sevilen, sayılan, halk tarafından da sevilen biri aslında Nefi ama işte o sivri dilini tutamadığı için artık sonu idam oluyor onun da. Ee, şeyde, halk edebiyatında taşlama dedik. E, taşlama dediğimiz zaman da orada da Seyrani akla gelecek önemli kişiler. Şimdi roman. Romanla biz ilk olarak Tanzimat'ta nasıl tanıştık? Çeviri yoluyla. Hemen oturayım da roman yazayım falan hani böyle bir şey çok mümkün değil. Daha önce hiç yapılmış bir şey değil. E ne yapmışlar? Batı tarzında işte eğitim gören sanatçılarımız da e, çeviri yapmışlar. E neyi, hangi eser çevrildi? Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan Telemak adlı eseri çevirir ve edebiyatımız bu şekilde romanla tanışmış olur. Sonrasında da bizimkiler zaten tek tek yazmaya başlayacaklar. İşte ilk edebi, ilk yerli, ilk e, tarihi diye gidecek, bu şekilde geliyor. Şimdi bir diğer özellik, eski biçimlerle yeni konular işlendi. Eski biçimler dediğimiz divan edebiyatı nazım biçimleri kullanılmaya devam ediliyor. Hemen öyle sıfırdan işte şu biçimleri kullanayım şeyine girmiyoruz. Yine gazel, kaside falan devam. Ama bu biçimlerde de bir değişiklik yaptılar. Ne yaptılar? Konu bütünlüğü sağladılar. İki dönem içinde geçerlidir bu. Divan edebiyatında bu gazelde, kasidede falan konu bütünlüğü yok. Ne oluyor? Her bölümünde ya da işte her beytinde konu değişiyor. Bu yüzden başlık koyamıyorlar zaten. Dikkatinizi çekmiştir. Şiirlerin başında doğrudan gazel yazar, kaside yazar. Hani şey yok. Konu tamamı tek bir konu olmadığı için başlık yok. Doğrudan nazım biçimiyle, şekliyle adlandırılmış şiirler. Burada artık isim koyabiliyoruz. Ki zaten Hürriyet kasidesi falan işte Namık Kemal'in. Oradan aklınıza, aklınıza gelsin. Biçimler eski. Konu bütünlüğü sağlandı ama hani o değişiklik var. Ve konular, içerik değişti.
Hak, hukuk, adalet, akıl, medeniyet, millet, hürriyet gibi toplumsal konular geldi burada. Peki şunları ilk işleyen şiirde kim? Hak diyen, hukuk diyen, medeniyet, akıl, sağduyu, bunları ilk kullanan kişi kim? Şinasi. İlklerin adamıdır Şinasi. Birçok kişiyi etkileyen kişidir. Onu unutmayın. O öncü. Sonra ondan kim etkileniyor? Hürriyet kavramını şiirimizde ilk kez kullanan kişi de Namık Kemal olacak. Yani vatan şairimizdir. Hürriyet kavramını ilk kez kullanan kişi. Aruz. Aruz devam. Her ne kadar işte de, dilde sadeleşme düşüncesi olsa da bu dönemde, ha şurada belirtmeyi unuttum, sözlü olarak söyleyeyim. Ee, bir dilde sadeleşme düşüncesi var Tanzimat birinci dönemde. Ama e, başarı tam olarak sağlanamıyor tabii ki. Yani eski gelenekler devam ettiği için işte Arapça, Farsça sözcük sayısı da öyle hemen birden yok edilemeyeceği için çok bir başarı sağlanamıyor ama en azından Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Mithat falan biraz daha dikkat etmişler, sade e, kullanmaya çalışmışlar artık olduğu kadar. Ha, bizim için değil yine. Bakın hani onu e, ben okuyorum yine anlamıyorum diye düşünmeyin. E, dönem şartları açısından konuşuyoruz. Bizim için ağır. Yani ağır dediğim o kelimeleri bilmiyorsam ya benim için her şey ağır zaten. O, o şekilde düşünün. Aruz devam. Burada dilde sadeleşme düşüncesi olacak ama başarı sağlanamayacak. Milli edebiyatta anca sağlıyoruz o başarıyı. Buradaysa o dilde sadeleşme düşüncesi falan da kalkıyor zaten. Öyle bir şey yok. Dil ağır ve süslü hale gelecek yeniden ikinci dönemde. Şimdi akımlarımız. Hani bu akımları falan görüyoruz. Ne işimize yarayacak sormuyorlar falan. Hani bu şekilde şeyler geliyor bana. Ama akımları dönemler içine yediriyorlar. Hani o işte doğru yanlış soruları da çıkıyor. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır, doğrudur gibi sorularda hangi dönemde hangi akım kullanılıyor bilmem lazım. E hangi sanatçı hangi dönemde olduğunu bilirsem, e o dönemde yazılı olan akımları da bilirsem, kullanılan akımları da bilirsem, e o zaman sanatçıyla akımı da eşleştirebilirsin. Hani birebir sanatçı akım şeklinde eşleştirmek yerine dönemsel olarak bildiğinizde kafadan zaten akım ve sanatçı yan yana geliyor. Birinci dönemde kullanılan akım romantizm. Romantizm birinci döneme hakimdir. Yalnız gel şuraya. Burada Şinasi ile Ahmet Vefik var. Onlar da birinci dönemde olduğu için oraya oradayken söyleyelim. Şinasi La Fontaine'den, Ahmet Vefik de Molière'den yaptığı çevirilerle birlikte klasizmin etkisinde kalmış. Klasizm bu sanatçılarımızda görülür. Yani Tanzimat birde klasizmin etkisi de olacak. Ee, böyle işte fable'dı, tiyatroydu, bu tarz şeylerde kendini gösterecek. <clears throat> İkinci dönemde Şiirde romantizm yine devam. Onda değişiklik yok. Ancak roman ve hikayelerde artık realizm artı naturalizm böyle ufaktan kendini göstermeye başlayacak. Ki zaten e, Nabizade Nazım'ın Karabibik ve Zehra'sı işte realisttir aslında bunlar ama naturalizm de kendini göstermeye başlar bu eserlerde. Tamamdır. Akımlarımız bu. Şimdi bir de şöyle ikiye bölelim. Tanzimat birinci dönem, ikinci dönem diye. Burada olanların tersi burada olacak. Bazı ortak noktaları var. O ayrı ama genelde biraz böyle terse doğru gidiyor. Toplum için sanat birinci dönem, sanat için sanat ikinci dönem. Eski biçim yeni konular. Yani şurada söyledik zaten ne olduğunu. Eski biçimlerle yeni konular. Ee, bu tarafta o eski biçimlerin yanına karma nazım biçimleri de ekleniyor. İşte batıdan gelen örnekler, serbest müstezatlar falan. Hani bunları da ufak ufak kullanmaya başlıyorlar. Ee, şiirdeki konular şuradaki konular değil. Şeyde, ikinci dönemde. E, ne işleyecekler? Bireysel konular. Yani aşk, doğa, ölüm, yokluk, hiçlik, metafizik gibi soyut konular ve bireysel konular kendini göstermeye başlıyor ikinci dönemde. Şiirde konu bütünlüğü iki tarafta da var. O ortak noktalarından biridir. Onu şöyle alalım. Bu taraf toplumsal, bu taraf bireysel konular dedik zaten. Geçiyorum. Şimdi tiyatro ve gazeteyle ilgili e, olaylarda değişiklikler meydana geliyor. Çünkü tiyatroyu ve gazeteyi Tanzimat birinci dönem sanatçıları halka ulaşmada araç olarak kullanmışlar. Hani daha geniş kitlelere neyle rahat ulaşabilirim? E, gazeteyle. Doğru. E, tiyatroyla. Doğru. Buraya çıkıp işte üç beş kişi e, bir oyun sergiliyor. E, oturuyor yüz yüz elli kişi izliyor. Hani misal. E, daha fazla kişiye daha böyle coşkulu olarak anlatımlarla ulaşabildikleri için halka ulaşmada araç olarak kullanmışlar. Hatta Namık Kemal'in bir sözü var tiyatro için. Eğlendiren okul, faydalı bir eğlence olarak tasvir eder tiyatroyu ve sahnelenme de olmuş tabii ki. Ama ikinci dönemde tiyatro oynanmak için değil, okunmak için yazılır. Daha kapsamlı, romanvari anlatımlarla falan karşımıza çıkıyor. O yüzden sahnelenmeye uygun değil. Ve gazeteler, e, gazetelerin yerini demeyeyim, gazeteler çıkmaya devam ediyor zaten. Hani onda sıkıntı yok ama gazetenin o halka ulaşma amacı ufak ufak artık ortadan kalkmaya başlıyor. Zaten sonrasında da dergiler önem kazanmaya başlayacak ki işte Servet Fünun'la başlar. Sonraki topluluklarda böyle dergiler etrafında toplanarak karşımıza çıkıyorlar dönemsel olarak. Peki bu taraf niye bu kadar terse döndü?
E, istibdat dönemi dediğimiz dönem var. İşte baskı, sansür, hani tarihten hatırlarsınız birinci Meşrutiyet ile ikinci Meşrutiyet arasında geçen bir otuz üç yıllık bir dönem var. Ee, işte baskının, sansürün, sıkıntının, hani sürgünlerin, hani bu dönemde yok muydu sürgün falan? Var. Olmaz olur mu? Namık Kemal'i süre süre bir hal olmuşlar. Hani o sürgün şeyi bu tarafta da var ama burada biraz daha böyle devrimci ruhla hani bakılmış olaylara. Yani dönem değişiyor yavaştan. Değişiklik olduğu için insanlar ister istemez biraz daha böyle içe doğru dönmüşler. Hani bireysel konulara yönelmişler. Ha, bunda kendi yaşadıkları bireysel sıkıntıların da etkisi yok değil. Hani orası da var. Yani sosyal, siyasal ve bireysel, e, özellikleri topladığın zaman burayı biraz daha böyle öze, içe doğru, hani toplumdan kopuk hale getirmiş diyebiliriz. Genel olarak iki döneme baktığımızda özellikleri bu. Şimdi roman konuları ortaktır Tanzimat döneminde. E, hatta ikinci dönemde işte köy romanımız falan da var. İşte kıskançlık temasının işlendiği konular falan da var. Böyle değişiyor yavaş yavaş. Yani psikolojik içerikli şeyler de, konular da gelmeye başlıyor. Ama genel olarak konulara baktığımızda çoğunlukla bunları görürüz. E, hatta Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar gelecek bu konular. Yanlış batılılaşma, görücü usulü evlilik, bu zorla evlendirmedir. Hani görücü usulü evlilik dediğimiz zaman, e, şey olarak algılamayın sakın. Hani gittik, gördük, tanıştık, anlaştık, evlendik değil. Görmüyorsun bile. Hani kızı genelde böyle zorla gidip kendinden yaşça büyük ya da işte zengin biriyle evlendirme hevesi olduğu için gidip rızası olmadan biriyle evlendirme. O şekilde düşünün. Zorla evlendirmedir bu. Görücü usulü diye geçer konularda ama zorla. Yani zorla evlendirme. Kölelik, cariyelik, esaret konusu var. Sergüzeştimiz var zaten. İntibah var biliyorsunuz bu şeylerde. Ee, genel olarak işlenen konular romanlarda bunlar. Bu tarafta da bu tarafta da iki tarafta da görürsünüz bu konuları. Şimdi bu dönemde bir de gazetelerimiz var. Önemli gazeteler. Tercüman-ı Ahval bizim ilk özel gazetemiz. Şurada dedik zaten Tanzimat Edebiyatı'nda başlangıcı kabul ettiğimiz gazete. Ceride-i Havadis ilk yarı resmi gazetemizdir. İşte hem resmi işte, e, devletten gelen, e, kanunlar, düzeltmeler, tüzükler bunlardan bahseder. Hem de özel yani sosyal, kültürel konulardan falan da bahsediyor. Takvim-i Vakayı bizim ilk resmi gazetemiz bu, hatta Tanzimat'tan önce. Yanlış hatırlamıyorsam, şimdi yanlış da bir şey söylemeyeyim. İkinci Mahmut zamanında çıkartılmaya başlandı diye biliyorum. Hani Takvim-i Vakayı bizim hatta basın hayatına başladığımız ilk gazete olarak da kabul edilir. İlk resmi devlet tarafından çıkartılan gazete. Mümeyyiz Çocuk yayını yapan ilk gazete olarak kabul edilir. Muhbir kim? Şey yazayım şuraya. Hayır. Ali Suavi tarafından çıkartılmış, Mısır'da çıkartılan bir gazete. Hani yurt dışında çıkartılan gazetelerden biridir. İşte Ali Suavi'nin görüşleri sebebiyle işte yazdığı sosyal ve siyasi konulardan dolayı defalarca kapatılmış, açılmış. Hani e, biraz böyle meşakkatli yollardan geçmiş bir gazete diyebiliriz. Hürriyet Londra'da çıkartılan gazetemizdir. Kim çıkarttıydı bunu? Namık Kemal ve Ziya Paşa tarafından Londra'da çıkartılan gazetemiz Hürriyet. Yani şu ikisi yurt dışında çıkartılan gazeteler. Tercüman-ı Hakikat. Onun da özelliği şöyle diyeyim, ansiklopedik bir gazete olmasıdır. Ansiklopedik bilgiler vermeyi seven kimdir? Şöyle yandan yazayım. Ahmet Mithat tarafından çıkartılan bir gazetedir Tercüman-ı Hakikat. <coughs> Ki Ahmet Mithat zaten romanlarını, hikayelerini, eserlerini bile zaten bilgiyle dolduruyor ki bir de ayrı gazete çıkartmış ansiklopedik özellik gösteren. Tasvir-i Efkar. Tasvir-i Efkar bizim ikinci özel gazetemizdir. Onu çıkartan kişi de Şinasi yine. Şinasi'den sonra Namık Kemal devralıyor. Hani o uzun soluklu olarak gitmiş, devam etmiş. İbret de yine bu dönemde işte Namık Kemal ve sonrasında Recaizade tarafından e, devam ettirilen gazetelerden biridir. Yani gazeteler önemli. Özellikle Tanzimat birinci dönemde fazlasıyla var. E, daha farklılarını da görebilirsiniz. Yani sadece bunlar yok tabii ki. Ama genel olarak karşınıza çıkabilecek gazete özellikle bunlardır. Şöyle bir de genel olarak bir görün. Tanzimat edebiyatının genel özellikleri dediğimizde hani kabataslak olarak bilmeniz gerekenler bunlar. Zaten e, zaman zaman yeri geldikçe işte sanatçıları anlatırken hatırlatmalarla gideceğiz. Hani şu vardı bu vardı falan diye. E zaten sanatçılar da bunları yansıtıyorlar fazlasıyla eserlerinde. Tamam mıdır? Genel özelliklerimiz bunlar. Konuları tekrar etmeyi ve soru çözmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.